15 soru 7'yi çözüyoruz arkadaşlar. Öncelikle soruyu okuduğumuz zaman ABC eşkenar üçgen. Yani her bir iç açısı 60 derece. Bakın buranın tamamı da 60 derece. EC uzunluğu BD uzunluğu 2 katı. Yani BD'ye K dersek EC uzunluğu 2K. ADE açısı 30 derece olarak verilmiş. Bizden DAE açısı kaç derecedir diye sorulmuştur arkadaşlar. Şimdi öncelikle burada şunu yapalım. Bakın ABD üçgenine arkadaşlar bakın B açısı 60 derece burada. Bu üçgeni arkadaşlar AB kenarı ile AC kenarı çakışacak şekilde buraya yapıştırdığımız zaman bakın şuraya da K noktası diyelim. Şu açıda 60 derece olsun. Şu iki üçgen yani ABD üçgeni ile bakın ABD üçgeni ile ACK üçgeni birbirine eş üçgen oluşturduk. Şimdi dolayısıyla burada 60 derecenin kenarları K'ya AB kenarı, 60 derecenin kenarları K'ya AB, AC kenarı oldu. Dolayısıyla iki üçgen eş. O zaman şuradaki açıya alfa dersek arkadaşlar buradaki açıdan olacaktır alfa. Bakın burası ne olacaktır? 60 eksi alfa. Yani bizden DAE açısını istiyor. 60 eksi alfa istiyor. Alfayı bulursak soru bitecektir. Peki devam edelim arkadaşlar. Burada şuna dikkat ettik. Şimdi EK'yı birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar EK'yı birleştirdiğimiz zaman birleştirelim. 60 derecenin kenarları K'ya 2K olduğu için o zaman bu özel bir üçgendir. Yani 30 60 90 üçgendir. Yani 90'ın karşısı 2K, 30'un karşısı ne olacaktır? K. Dolayısıyla bakın burada elde ettiğimiz 30 60 90 üçgeninden sonra burada şunu diyeceğiz. AD uzunluğuyla da eş üçgen oluşturduğumuz için AK uzunluğu birbirine eşittir. Ve burada DK'yı birleştirirsek, DK uzunluğu birleştirirsek arkadaşlar. Bakın bu 60 derece olduğu için burası AD ile AK eşit olduğu için burası da 60 derece olacaktır. Eşkenar üçgen burası da 60 derece olacaktır. Yani burası 30 derece oldu. Peki ADK üçgenini gördük arkadaşlar. Eşkenar üçgende ADK üçgeninde. ADK üçgeninde arkadaşlar DE'yi uzatırsak, bakın DE'yi uzattığımız zaman hem açıortay olduğu için hem de eşkenar üçgen olduğu için burası dik olacaktır. Tabanı da iki eşit parçaya bölecektir. Yani buraya H dersek AH HK'ya eşit olacaktır. Peki sonra AEK üçgene baktığımız zaman arkadaşlar yükseklik yani EH tabanı ikiye böldüğü için bakın buradaki açı alfa ise buradaki açı ne denir? Alfa. Ve AEK üçgeninde iki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağından 2 alfa eşittir 30 dereceden alfa eşittir 15 derece gelecektir. Bizden ise DAE açısı ise arkadaşlar 60 eksi alfadan 45 derece olacaktır. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı diyeceğiz.